Cümleten selamlar arkadaşlar. Ben Serkan Yalkın. Borsa Hisse Analiz YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle SPK tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı herkes gördüyse yasal uyarımızı yavaştan kaldırıyorum. Cümleten selamlar, sevgiler diyerek haftalık analizlerimize yavaş yavaş başlamak istiyorum. Bu hafta çok da fazla bir haber akışı yok gibi duruyor. Salı günü tahminimce, yani açıp bakmadım, salı günü diye biliyorum. Amerika tarafında üfe verileri var. Bir de Perşembe günü Euro bölgesinin üfe verileri var diye biliyorum. TÜFE ve üfe verileri var diye biliyorum. Ekstra çok da yoğun bir haber akışı yok piyasalarda. Bunu da özellikle bildirmek istiyorum yayının başında. Şimdi gelelim genel piyasaların yorumuna. Haftalık olarak gram altın tarafından isterseniz başlayalım. Gram altın tarafında şöyle bir daralan üçgen grafiğimiz vardı. Daralan üçgen tarafı yukarıya doğru kırıldığını gözlemliyoruz. Ons tarafında ciddi bir hareketlilik geldi. Ons tarafındaki hareketle birlikte ciddi bir gram altın tarafında da kırılım oldu. Bu da artık pozitif bölgeye geçmiş gibi duruyor gram altın tarafı. En azından yani buralardan olayın içine artık dahil oluyorsanız 1030 stoplu olayın içine buralardan dahil olunabilir. Şu an için pozitif şekilde bir durum söz konusu diye düşünüyorum. Gram altın tarafında yukarı yönlü hareket devam edecek gibi duruyor. Yine de bir ons bazlı da isterseniz bakalım. Çünkü hareket ons bazlı. Şöyle bir ilk baştan dolar TL açmak istiyorum. Dolar TL tarafında hala ağırlıklı ortalama civarı bölgelerde aşağı yukarı zikzaklar. Hani aşağıda 18.46'lar, yukarıda 18.60'lar. Bu aralıkta gitgeller oluyor. Yani dolar TL tarafında hala bir pozitif pozisyon gözükmüyor. Üst tarafta 18.70'lerin üzerine doğru hareketlenmeler olursa belki tekrar pozitif bir sürece girebilir ama şu an için yatay bir grafik gözlemliyor dolar TL için. Çok fazla bir yorum yapmayacağım dolar TL'ye. Şöyle ons bazlı bir yorum yapmak istiyorum. Ons tarafında da şu grafiği bir kapatalım. Ons tarafında da bakıldığında bizim daha önce çizmiş olduğumuz şurada güzel bir trend bölgesi var. Bu trend bölgesinin üstüne doğru atacak mı atmayacak mı? O da bu hafta artık belli olacak, önümüzdeki hafta. Yani şu bölgeler önemli. 1770 1780 aralığı ons tarafında önemli bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Ons tarafında artık bu bölgeler de yukarıya doğru kırılırsa ilk etapta şu 1810 daha üstünde, yine şu bölgelere 1876 daha da üstünde 1911 bölgelerine kadar ons tarafında yükseliş devam edecektir diye düşünüyorum. Şu an bakıldığında tam o trendin kafa atma bölgesinde diyelim. Yani buraya bir kafa atıp tekrar geriye doğru bir düzeltme yapmasını beklerim bu hafta. Hani şu bölgelere kadar özellikle tekrar bir geriye doğru çekilme.
İlk etapta 1770'ler, daha üstünde 1782 bölgesi. Daha sonrasında 1727'lere kadar geriye doğru bir pullback dediğimiz o hareketi. Sonra yukarıya doğru tekrar devam ediş şeklinde yorumlanabilir. Bu grafik ons tarafında. Gram altın tarafında bu grafik pozitif konuma geçirir. Tabi burada biraz daha dolar TL tarafına da odaklanmak lazım. Yani dolar TL'nin de hani şu bölgelerin altına gelmemesi lazım. 18.50'lerin altına doğru kaymaması lazım. Şu an için gram altın tarafı pozitif duruyor. Yukarıda ne olabilir gram altın tarafında? Valla yukarıda da şöyle bir grafik durumu söz konusu olabilir. Nerelere kadar gidebilir? Şu bölgelere kadar <clears throat> 1116'lara kadar bu hareketin devam etmesi beklenir. Gram altın tarafında yine aynı şekilde hani onsun geri gelmesiyle gram altın tarafı da belki buralardan bir hafif gerileme ağırlıklı ortalama bölgesine kadar. Yani o 1025'lere kadar bir gerileme, ardından 1116 bölgesine doğru ciddi bir hareket şeklinde yorumlanabilir bu durum. Ons tarafı kuvvetli duruyor biraz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Dolar TL biraz güçsüz ama ons tarafı güçlü duruyor arkadaşlar. Özellikle belirtmek istedim. Gelelim DAX tarafına. DAX tarafında güzel bir trend kırılımı demiştik. Yukarıya doğru hareket, tekrar bir pullback, ardından yukarıya doğru devam ediş. İlk etapta şu 13.935 seviyeleri önemli bir direnç. Daha üstünde yine şu bölgeler biraz dirençvari bölgelerdi. Şuralar 14.185'ler. Gerçi kapanış güzel oldu DAX tarafında. Ben artık bundan sonraki haftada, yani önümüzdeki haftada ilk etapta 14.600'ler, daha üstünde 14.938 seviyesine kadar ciddi bir yükseliş de olabileceğini düşünüyorum DAX tarafında. İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Şu an için bakıldığında ağırlıklı ortalamanın üstünde pozitif konumda devam ediyor diye düşünüyorum. Bu arada şöyle SP500 tarafında açacağım. Amerika tarafında enflasyon verileri de artık kısmi olarak düzelmeye başladığı için, yani bir önceki verinin den daha düşük bir veri geldiği için beklentilerin altında da kaldı. Amerika tarafında ciddi hareketler gözlemleniyor. Yine Almanya tarafında da ciddi hareketler gözlemleniyor. Şimdi bu haftada Almanya tarafında, daha doğrusu Euro bölgesi tarafında enflasyon verileri eğer şöyle bir stabilizasyona girerse, geçtiğimiz hafta şeyde olduğu gibi, Amerika'da olduğu gibi Almanya tarafında da Perşembe günü enflasyon verileri var herhalde. Daha doğrusu Euro bölgesi tarafında. Orada da enflasyon biraz baskılanır. Daha doğrusu baskılanma demeyeyim ama hani daha böyle stabil bir hal alırsa buradan artık SP500 tarafı da güç alacaktır diye düşünüyorum. Zaten DAX tarafı baya baya güçlendi. O haberi fiyatlıyor. Perşembeye kadar da fiyatlayacaktır diye düşünüyorum. Güzel haberler gelirse bu hafta da yani yurt dışı borsalarında çok daha ciddi hareketler gözlemlenebilir. Neyse, SP500 tarafına gelelim. Amerika tarafında 3900 bölgelerinin üstüne doğru kayarak artık güzel bir yükseliş yavaş yavaş başlamış olduğunu görüyoruz. İlk etapta 4100, daha üstünde 4182, daha da üstünde 4300 bölgeleri var.
3900 bölgesi tekrar destek bölgesi olarak çalışabilir. Hani burada ilk etapta bir 4100'ler, daha sonrasında 3900'e kadar bir geri çekilme durumu söz konusu olabilir. Şu an bakıldığında ağırlıklı ortalamadan biraz açılmış olduğu gözlemleniyor. Çok fazla da açmıyorlar ağırlıklı ortalamadan SP500 tarafını. Bunu da özellikle söyleyeyim. Yani pazartesi günü de tekrar bir yukarıya doğru hareket, daha sonrasında bir pullback yapmaya doğru, yani daha doğrusu <laughs> yataya doğru bir geri çekilme olabilir. Çok da aceleci olmamak lazım ama süreç pozitif şekilde ilerliyor. Açıkçası ben 3900'lerin altına da artık kolay kolay salmayacağını düşünüyorum. Bir sonraki enflasyon verisine kadar SP500 tarafının. Bunu da özellikle belirteyim. Gelelim Borsa İstanbul 100 endeksine. Borsa İstanbul 100 endeksine bakıldığında gayet güzel. Şu 4360 bölgesine kadar hareketimiz devam etti. Bunun üstünde şu bölgelere kadar ben hareket devam eder diyorum. 4690-4700 bölgelerine kadar bu hareket devam edecektir diye düşünüyorum. <clears throat> Önümüzdeki hafta itibariyle. 4700'ler civarından artık belki bir kar satışı tekrar ağırlıklı ortalamaya kadar, yani o ağırlıklı ortalamamız da herhalde o zamana kadar şu bölgelere doğru çıkar diye düşünüyorum. 4400 bölgelerine kadar çıkar diye düşünüyorum. 4400 bölgelerinde bir şurada olduğu gibi dirence gelip tekrar ağırlıklı ortalamaya bir geri geliş, ardından tekrar yükseliş şeklinde devam edeceğini düşünüyorum. Yani şuradaki pozisyon gibi bir pozisyon yaşanacağını düşünüyorum. Burada da 4700'ler tekrar geri gelip 4400'lere doğru bir hareket, ardından tekrar yukarı şeklinde düşünülebilir. Yani en azından ben senaryoyu o şekilde kurduğumu söyleyebilirim arkadaşlar. <clears throat> Bakıldığında pozitif süreç devam ediyor. Haftalık grafiklerde daha net belli oluyor. Haftalık grafiklere baktığımızda pozitif pozitif haftalık kapanışlar, hala pozitif haftalık kapanışlar devam ediyoruz. Ağırlıklı ortalamanın üstünde pozitif konumdayız. Yani 4700'lerin üstüne de doğru da eğer hareketlenme olursa, özellikle yine şu bölgelerle birlikte yani artık 5020 bölgeleri hedef konumuna girecek. 4700'lerin üstüne de kayabilirsek bu hafta izleyip göreceğiz bunları da, ama hala endeksler tarafı pozitif, ya daha doğrusu Borsa İstanbul tarafı yurt dışı piyasalarına göre çok çok pozitif duruyor. Bununla birlikte de zaten bu FK'ları falan hep anlatıyorum. Bundan önceki yayınlarda çok defa anlattım. Hala anlatmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ciddi de anlattık. Yani endekslerde herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ben Borsa İstanbul 100 endeksinde. Şu an FK'larımız 6.15. O şeyle birlikte, yani son gelen bilançolarla birlikte 6'larda endeksin FK'sını karşıladık. Yani BIST 100 endeksinin ortalama FK'sı 6'larda karşıladık. 7.5'larda bizim de zaten o yönde bir görüşümüz vardı. 6.15, 6 bölgesi aralığında karşılarız diye düşünüyordum. Tam da o bölgede karşıladık. Yani 7'nin altı bedava diyorduk. Şu an için bedava konumdayız. Borsa İstanbul tarafında, yani gelen bilançolara göre bedava konumdayız. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Şu an için gelen bilançolara binaen Borsa İstanbul tarafı bedava işlem görüyor. Tabii bunun içinde seçicilik olması lazım. Pahalı şirketlerimiz mutlaka var. Ama bunun içinde de Borsa İstanbul tarafında bedava kalan şirketlerimiz de var şu an. Bizim için önemli olan bedava şirketlerde pozisyonun içinde devam etmek şeklinde kurgulanabilir bu senaryoda. Vadeli 30 tarafına geçelim. Vadeli 30 tarafında da geçtiğimiz hafta yine şu senaryo olabilir diye kurgulamıştık. Burada hala o senaryo devam ediyor. Yani özellikle şu 4430 bölgelerinin üstünde 5400'lere kadar ciddi bir yükseliş durumu gözlemlenebilir şeklinde bir yorumumuz vardı. Bu yorum hala geçerli. Tabi 5400'lere kadar bir hareket olur. O 5400'lerin üstünde kapanışlar artık olursa burada daha güçlü de bir formasyon oluşabilir ve ardından çok daha büyük bir rally hareketi görebiliriz. Yani şu 6340'lara kadar, 6350'lere kadar vadeli 30 tarafında çok daha ciddi bir rally de görülebilir arkadaşlar. Bunu da es geçmemek gerekiyor. Vadeli 30 tarafında açıkçası pozitif olan piyasalarda ve bu kadar ucuz olan piyasalarda, şimdi hani ucuz kalmış sektörlerde, yani bundan önceki dönemde nasıl bankacılık sektörüne çok ciddi bir hareket oldu. Orada çok ciddi bir rally bir hareket geldi. Rally hareketi geldi. Benzer bir hareket de gözlemlenebilir borsalar tarafında. Tabi burada biraz inceleyip sık dokumak lazım. Biz baktığımızda borsalar tarafında bazı hisse senetleri çok pahalı. Bankacılık senetlerine de bakıyorum. 1.9 FK'da olan bankacılık sektörümüz var. Bankacılık sektörünün içinde bulunan hisse senetleri var. Yani bunlar da bankacılık ve bankacılık sektörü tarihi rekor karlılıklar var. 1.9 FK'larda olması bana biraz komik geliyor açıkçası. O yüzden hani biraz daha böyle ucuz taraflarda pozisyonda olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Borsa İstanbul tarafında bilginiz olsun arkadaşlar. Yani bunu da anlatmak istedim. Gelelim Bitcoin tarafına. Bitcoin tarafında çok güzel bir trend kırılımı olmuştu. Burada artık ben yukarıya doğru bir hareket bekliyordum ama çeşitli böyle haber akışları oluşmaya başladı Bitcoin'ler tarafında. Bir tane borsa herhalde batmış. FTX borsası herhalde. Bitcoin'lerle çok fazla ilgilenmiyorum ama analizini yapıyorum. Seviyorum Bitcoin analizi yapmayı. Yani o FTX'ten dolayı biraz borsalarda sıkıntı olmaya başladı. Daha doğrusu borsalarda demeyeyim ama Bitcoin tarafında bir sıkıntılı süreç oluşmaya başladı. Yatırımcılara biraz korku tarafı pompalanmaya başlıyor şu an. Ya ben açıkçası Serkan Yalkın'ın borsa kurallarında var bu ama tabii riskli varlıklar coinler. Şimdi burada net de hani çok net de hani şurada olacak. Yani bu benim gördüğüm hareket büyük bir ihtimalle pullback hareketi. Yani burada trend kırdı yukarıya doğru bir hareket ama pullback, ama bu pullback'in buralara kadar olması ben 20 binlerde falan tamamlarlar diye düşündüm. Yani bu şekilde bir pullback hani 20 bin en kötü ihtimalle yani 19.400'ler filan hani döndürürler diye düşünüyordum.
Burada çok ciddi bir geri çekilme durumu söz konusu oldu. Yani 15.000'leri gördü Bitcoin tarafı. Açıkçası net yorum yapmak istemiyorum ama şurada sanki pullback hareketi, buradan pullback'ten tekrar çok ciddi bir şekilde yukarıya doğru ivmelenmesini ben bekliyorum. Bitcoin tarafının, bilginiz olsun arkadaşlar. Ama yani şu bölgeler artık olayın içine dahil olunacak bölgeler değil. Yani buralardan olayın içine dahil olmam belki ama tekrar 17.900'lerin üstüne doğru bir hareketlenme olursa belki oralarda dahil olunabilir. Şu an bakıldığında grafik teknik olarak kırılım olmuş ve pullback dediğimiz hani kırılım olduktan sonra tekrar bir test etme bölgesine gelmiş gibi görünüyor Bitcoin tarafı. Ama dediğim gibi biraz riskli varlık olduğu için de çok da teknik analize bağlanmamak lazım. Hani biz analizini yaparız ama takdir artık o enstrümanındır. Bitcoin tarafı bizim analizimizi takdir etmedi. Trend kırılımında çok güzel güzel bir hareket yaptı. Yani yani o haftalık analizi yaptıktan sonra %10-15 gibi bir prim yaptı Bitcoin tarafı. 20 binlerden 22 bin küsürleri gördü. Ama akabinde tekrar o pullback dediğimiz hareket biraz üzüyor. O yüzden Bitcoin taraflarında da yatırım yaparken daha dikkatli olmak lazım. Yani bu bölgelerde riskli varlıklarda, yani riskli varlık demeyeyim, çok riskli varlıklara yatırım yaparken hani çok çok portföyünüzün %10'unun %15'inin üzerine çıkmamak lazım yatırım konusunda arkadaşlar. Çünkü bunlar çok riskli varlıklar. Hani çok kısa zamanda çok iyi getiriler de elde edebilirsiniz. Belki çok uzun bir müddet bu yatırımınızdan ümidi de kesebilirsiniz. Belki de oradaki artık yani Bitcoin harici bir varlıktaysa yatırımınız, Bitcoin belki bu piyasanın da dinamikleri var. Yani Bitcoin, Ethereum tarafı, BNB tarafı biraz daha güçlü duruyor ama diğer altcoin'lere tarafına bir yatırım yaptıysanız uzun bir müddet hareket gelmeyebilir. Belki o altcoin'iniz işte FTX tarafında olduğu gibi silinebilir veya Luna'da olduğu gibi hiçbir şey kalmayabilir. Böyle durumlardan da geçebilirsiniz. O yüzden çok dikkatli yatırımlar yapmak lazım. Sermayenizin çok çok minimal bir bölümünü buraya ayırmanız, yani eğer ayıracaksanız buraya ayırmanız gerekiyor. Çok çok yüksek yatırımlar düşünmeyin bu bölümlere. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın diyeyim ama şu genel olarak şeyi toparlayalım. Şimdi ons tarafı ağırlıklı ortalamasının üstünde pozitif durumda duruyor. Artık bu hafta 1780'ler önemli direnç. O bölgelerin de üstüne doğru hareketlenirse gram altın tarafı yukarıya doğru daha da kuvvetlenir. Bunu özellikle bildireyim. Dolar TL tarafı ağırlıklı ortalama civarında fiyatlarda çok böyle bir marj yok dolar TL tarafında. Gram altın tarafı ağırlıklı ortalamasının üstünde pozitif konumda güzel bir trend kırılımı olmuş. Burada pozitif konumda ilerliyor. DAX tarafı ağırlıklı ortalamasının üstünde pozitif konumda Bu hafta yine bu pozitif hareketler devam edecek gibi DAX'ta. SP500 tarafı pozitif konumda, ciddi bir şekilde ağırlıklı ortalamasının üstünde. Burada da pozitif hareketler bir müddet daha devam edecek gibi duruyor SP500 tarafında da. Borsa İstanbul 100 endeksi ağırlıklı ortalamasının üstünde pozitif konumda. Hatta rally havasına devam ediyor diyebilirim. Rally havası hala Borsa İstanbul tarafında devam ediyor diyebilirim. Gayet güzel duruyor. Vadeli 30 tarafı ağırlıklı ortalamasının üstünde pozitif konumda. Burada da rally hareketlerimiz devam ediyor. BTC tarafı da ağırlıklı ortalamasının altında negatif konumda ama sanki hani düşen trendi kırıp tekrar bir pullback yapmış, oradan tekrar yukarıya gidecekmiş gibi bir görüntü var. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım ama riskli varlıklar, tekrar tekrar uyarıyorum. Çok çok dikkatli işlem yapmaya gayret edin arkadaşlar. Hani buralardan da eğer böyle kan gövdeyi götürdüğünde pozisyon alınıp kenara çekildiğinde iyi paralar kazanılıyor borsalar tarafında ama Bitcoin tarafında dediğim gibi bunun analizini yapabilmek çok çok zor. Çok riskli varlıklar. Fiyatların bir günde çok çok ciddi bir şekilde aşağı gelip bir günde çok çok ciddi bir şekilde yukarı gittiğini görebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz. O yüzden dikkatli takip etmekte fayda var diyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Hayırlı hafta sonlarınız olsun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.